Herkese merhaba. AnalyzerAdam kanalına hoş geldiniz. Bugünkü eğitim konumuz fiyat hareketi yani price action ile içerisinde bulunan order block yapısında breaker blokları anlatmak olacaktır. Aslında bu konuyu order block eğitim videomuzun içerisinde anlatmıştık. O eğitim videomuzu izlemeyenler için videonun sağ üst köşesinde bunu paylaşıyorum. Şimdi breaker bloğu tek başına anlatacağız. Öncelikle bunun teorik bir anlatımı yapılması gerekiyor. Teorik anlatım içerisinde de bu işin psikolojik yanını sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi breaker block anlatmadan önce order block'un ne olduğunu kısaca hatırlayalım. Order block neydi? Traderların güçlü bir destek veya direnç bölgesi olarak, yani güçlü bir arz bölgesi veya güçlü bir supply ve talep bölgesi olarak değerlendirdiği bölgeler emir bloklarıdır. Yani grafik üzerinde işaretlersek yükselen bir trend içerisindeyken yapılar nasıl oluşuyordu? Bir impulsif hareket, pullback hareketi, geri çekilme, correction, ardından bir impulsif hareket ile birlikte daha yüksek bir tepenin gelmesiydi. Devamında geri çekilmede daha yüksek bir dip hareketin gelmesiydi. Burada gördüğümüz bizim yükselen bir trend hareketi içerisindeyken teorik bir yükselen trend çizimidir. Bu çizimlerde bizim order bloklarımız hangi bölgelerde olur? Yükselen bir trend içerisinde isek biz bullish OB'ler yani demand yani talep bölgelerini çizmemizdir. Talep bölgeleri de geri çekilmelerin bitip yeni bir yüksek yaptığı seviyenin dip noktasıdır. Örneğin impulsif bir hareket geldi. Geri çekilmeye başladı. Bu geri çekilme tamamlandıktan sonra yeni bir tepe geldi. Bu tepeyi yaptıran hareketin başlangıcına yaklaştığımızda yükselişten önceki son zayıf mum veya son kırmızı mum alınarak işaretlenir. Bu bir order block'tur. Bunun adı da bullish order block'tur. Bullish order block. Şu şekilde grafik üzerinde de yazmış olduk. Şimdi bullish order bloğumuzu belirledik. Yükselen bir yapı olduğundan dolayı bearish order bloğu almıyoruz. Şimdi bu yapıda ikinci order block neresidir? O da şu noktada geri çekilme yaşandı ve bu bölgede yeni bir emir bloğu, destek bölgesi, demand yani talep alanı oluştu. Bu alana geri çekilme olur ise fiyat hareketi destek ile karşılaşacağını düşünüyoruz. Ve buraya da bullish order block adını verdik. Şimdi geri çekilme tekrardan başladığını varsayıyoruz. Bu noktada geri çekilmeye başladık. Ve fiyat hareketi Bu noktaya gelmedi. Burada iç yapılar oluşturuyor, düşüyor ve fiyat şu noktaya yaklaştığında, örneğin hatta şu şekilde çizelim. Bu yapıyı siliyorum. Şu bölgede fiyat buraya geldi. Yeni bir yüksek yaptı. Yeni bir yüksek yaptığında bizim bullish order bloğumuz nerededir? Bu noktadadır. Bir tane daha bullish order block yarattık yani şu anda. Tamam. Şimdi bundan sonra oluşacak fiyat hareketini şu şekilde ilerlediğini varsayalım. Şu bölgeler yeni yüksek tepelerimiz. Şurası da en son dibimiz. Bu en son dip aşağı yönlü kırılmadığı sürece marketin yönü, market yapısı yukarı yönlü diyoruz. Market yapısına ait eğitim videomuzu izlemeyenler için videonun sağ üst köşesinde linki paylaşıyorum. Market yapısı kırıldıktan sonra biz artık bearish OB'ler aramaya başlarız. Şu an şu yapı içerisinde sadece bullish order blokları belirledik. Çünkü yükselen bir trend var. Fiyat hareketinin devamında ne dedik? Şu bölgede bir iç yapı oluştu. Şu şekilde gidiyor. Ve bir noktada bu bullish order bloğa geliyor. Ve bu bölgede traderlar alıma geçiyorlar. Çünkü buralar talep bölgeleridir. Fiyat bu bölgeyi hızlıca aşağı yönlü kırıyor. İşte tam da bu noktada şu bullish order block olarak adlandırdığımız yer artık breaker block olmaktadır. Yani breaker block da bir emir bloğudur, bir order block'tur. Buradaki sizin fokuslanmanız gereken konu, normal order bloklar ne zaman breaker'a dönüyor, neden dönüyor ve döndükten sonra nasıl işlev gösteriyor. Şimdi bullish order block'un işlevi neydi? Fiyat hareketi bu noktaya geldiğinde destek bulup gitmesiydi. Fiyat hareketi bu bölgeden bu kez destek bulmadı. İlk harekete bakarsak, ilk harekette ne oldu? İmpulsif bir hareket oldu. Geri çekilme bullish order block'a kadar gelmedi. Ve sonrasında yeni bir tepe yaptığı için burada da bir order block oluşturdu. Yani iki tane order block var. Fiyat hareketi normalde sizin beklentiniz şu harekette fiyatın şu noktaya kadar gelip devamında yükselişe geçmesiydi. Fakat olmadı. O zaman neyi bekliyorsunuz? En aşağıdaki hareketi değil. Bu kez burada oluşan yeni bullish order block'a gelip fiyatın tekrardan yükselmesini bekliyorsunuz. Tamam. Şimdi bu olmadı ve fiyat hareketi üst taraftaki bullish order bloğu kırdı. O zaman bizim buradaki bullish order bloğumuz artık breaker order block'tur. İşte breaker order block'un tanımı, teorik şekilde anlatımı budur. Breaker order block, şunu düzeltelim.
Evet. Breaker Order Block'u öğrendik. Normalde buradan yükseliş bekliyorduk. Fakat yükseliş gelmedi. Peki devamında ne oluyor? Şunu da kırmızıya çevirelim. Fiyat hareketinin devamında da bu bölgede ne oldu? Traderlar bullish order block olduğu için long'a geçti. Eğer stop da koymadıysa bu bölgede artık tedirgin olmaya başladılar. Neden? Fiyat düşmeye devam ediyor. Ve bu noktada bu işin psikolojisi nedir? Siz eğer bullish order block'tan long işlem aldıysanız ve fiyat beklediğiniz yerden düşüşe geçtiyse siz başa baş noktasında pozisyonunuzu kapatmak istersiniz. O zaman bu bullish order block bölgesi sizin giriş bölgenizse bu bölgeniz artık sizin başa baş kapatma noktanız olmuştur. Yani psikolojik olarak nedir? Siz pozisyona girdiniz ve fiyat o noktadan yükselmeye geçmedi. Aksi halde çok da düştü. Siz başa baş noktasında pozisyonunuzu kapatmak istersiniz. O nedenle bullish order block artık bir breaker order block'tur ve burası artık alım değil, yani demand bölgesi değil, artık supply yani arz bölgesidir. Arz bölgesinde fiyatlar tekrardan düşüşe geçecektir. Ta ki nereye kadar? Bir sonraki order block'a kadar. Bu bölgeden de alıma geçip yeni hedeflerinizi verebilirsiniz. Veya market yapısı değiştiği için bu kez ne olacaktır? Şu şekilde işaretleyelim. Burada breaker order block var. Bu ömür boyu fiyatı aşağı taşımayacaktır. İlk fiyat hareketi buraya geldiğinde scalping trade yaptığınızdan dolayı bunu bahsediyoruz. Bu bölgeden short işlem alıp bir sonraki bullish order block kadar bunu taşıyabilirsiniz. Bullish order block bir altından da, yani hangi order block'tan fiyatın döneceğini net olarak belirleyemezsiniz. Fiyat döndükten sonra bunu gördüğünüzde siz de long'a dönüyor olacaksınız. Burada breaker'ı nasıl kullanıyorsunuz? Dediğimiz gibi burada siz long'a girdiniz. Fiyat hareketi düşmeye başladı ve artık bu talep bölgesi bullish order block geçersiz oldu. Fakat siz bu çizdiğiniz order block'u silmiyorsunuz. Bu order block'u artık breaker olarak adlandırıyorsunuz ve de ters yönlü yani short yönlü işlem olarak açıyorsunuz. Diğer bir konu nedir? Şu üst tarafta da artık bir bearish order block vardır. Neden? Yapı kırıldı. Yani fiyat bu noktaya da gelecektir. Bearish order block veya gelecektir diyemeyiz. Teknik analiz bunu net söyleyemez. Fiyat eğer bu noktaya gelirse de market yapısı şurada değiştiği için ne dedik? Tepeler daha yüksekti, dipler daha yüksekti. Fakat şu noktada En son dibin aşağısında bir dip görüldü. O zaman market yapısının değişebileceğini öngördünüz ya da piyasa buna artık ikna oldu. Devamındaki yükselişlerde fiyat ilk olarak breaker'dan döndü. Yeni bir dip yaptıktan sonra yükselişlerine başladığında bu bir tepki yükselişi olarak kalıp devamında daha da düşük seviyeler gelebilir. Yani fiyat ilk market yapısını kırdığında bearish order block'a kadar neden gelmedi diye düşünüyorsanız bunun altında yatan psikolojik kısım bullish order block'un breaker order block'a dönüşmesi ve buradan long işlem alanların başa baş kapatma seviyesi artık breaker order block seviyesi olduğundan ve de burası önemli bir seviye olarak değerlendirildiğinden artık destek değil direnç olarak çalışmasıdır. Bu bölgeden dirençle short'a girdiğinizde alt taraftaki bullish order block'a kadar pozisyonunuzu taşıyorsunuz. Devamında yükselişler başlar ise bu kez breaker order block'u kaldırıp tabii ki tekrardan burası çalışabilir. Fakat siz bu kez breaker order block'tan short işlem almak yerine bearish order block'tan short işlem alırsınız. Burada da nedir? Yeni bir tepe oldu. Yeni bir dip gerçekleşti. Devamında şu hareketin gerçek olduğunu düşünelim. Ve burada artık yeni bir dip var. Şu bölgeler bizim dip seviyelerimiz olmuş olur. Ve bu fiyatın devamında şu şekilde fiyat hareketleri görülecektir. Ve bunların her birinde size bearish order bloklar oluşturacaktır. Yani onu da çizecek olursak şu bölgelerde aslında artık bir bearish order block yapısıdır. Fiyat hareketi bu bölgelere geldiğinde maksimum bu seviyelere geçmeden yeni bir düşüş dalgası başlatacağını öngörürsünüz. Ki bu düşüşlerde örneğin Fibonacci çalışması yaparsanız da Fibonacci 0786 0618 aralığına denk gelip devamında tekrar yeni bir düşüş dalgasıyla birlikte yeni bir dip oluşturacaktır. Bu da düşen bir piyasadır. Yani ayı piyasasıdır. Sol tarafta ilk başlangıçta yaptığımız boğa piyasasıydı. Boğa piyasasında bullish order bloklar dikkate alınır. Ayı piyasasında ise bearish order bloklar dikkate alınır. Breaker order block da bullish order block'un ve bearish order block'un çalışmadığı yerlerde oluşan order block yapılarıdır. Biz burada ne dedik? Bullish order block belirledik. Fakat bu bölge çalışmadı ve de hacimli kırıldı. Bu bölgede de bu bullish order block breaker order block'a dönüştü. Aynı durum bearish order block içinde mevcuttur. Örneğin şurası bearish order block fakat fiyat hareketi geldi. Şu şekilde Şurada hızlı bir hareket yaptı. Burayı kırdı. Devamında burası bearish order block'tu. Fakat burası kırıldıktan sonra burası breaker order block'a dönüşecektir. Yani yeni talep bölgesi de burası olacaktır. Ki eski analizde de bunlar denk geliyor ise size konfirme sağlayacaktır. Yani bunları siz diğer bildiğiniz araçlarla da kullanmalısınız. Yani siz şu bölgeyi aslında komple çizdiğinizde belki de burası SR flip noktasıdır. Yani destek direnç dönüşüm alanıdır. Bu bölge burada destek olarak çalışıyorsa ileride direnç olarak da çalışabilir. Önemli bir seviye verecektir. Bullish order block, breaker order block'un tanımı bu şekildedir. Ne dedik? Bullish order block ve bearish order block'ların çalışmadığı yerlerde oluşan breaker order block yapılarıdır. Burada önem vermeniz gereken diğer bir konu da şudur. Geçerli order blokları belirlemelisiniz. Yani şuradaki belirlediğiniz order block eğer siz yanlış belirlediyseniz o zaten breaker order block'a da dönüşmeyecektir. Siz belirlediğiniz order block'ta imbalance'lar olması gerekiyor. Buna dikkat etmelisiniz. Yani bir order block mumu devamında gelen, örneğin bullish order block için bahsedelim. Şu şekilde bir mumumuz var. Düşüş mumu. Devamında şu şekilde bir yükseliş mumu olması lazım ki şu alan bizim için geçerli bir order block olsun. Eğer fiyat hareketi cılız bir şekilde burada yükseldiyse şu geçerli bir bullish order block değildir. Yani bu order blokların devamındaki seyreden mumlar, devamında gelen mumlar imbalanslı bir şekilde olmalıdır. Boşluklu yapılar olmalıdır. Eğer bu şekilde ilerlemiyorsa siz en baştan zaten order bloğu yanlış belirlemiş oluyorsunuz. Bu nedenle buranın breaker order block olması da söz konusu değildir. O nedenle siz order bloğu doğru belirleyebiliyor olmanız gerekiyor. İlk olarak order block belirlemesini doğru yapmayı öğrenmeniz gerekiyor. Yani her yere order block deyip devamında burası kırıldı şimdi breaker oldu deyip işlem alırsanız bu yanlış bir strateji olacaktır. Bu konuda fiyat hareketi teknik analiz eğitimi içerisinde breaker block'u anlattık. Herhangi bir uygulama olmayacak. Teorik bir anlatımdı bu. Zaten uygulamalarımız içerisinde diğer trade videolarımız içerisinde bunları da kullanıyor olacağız. Konunun teorik kısmını burada görmüş oldunuz. Diğer videolarımızda kendinizi geliştirmek için, pratik yapmak için deneyebilirsiniz. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.